Bence insanlar farkında değil. Dünya, galaksinin en tuhaf bilim projesi olabilir. Gezegenimizin kozmik sırrını açığa çıkarıyoruz. Bir deneyden daha fazlası mıyız? Şunu hayal edin. Uzun zaman önce uzaylılar dünyayı dev bir müzeye dönüştürdü. Yaşam formlarını sergilediler, deneyler yaptılar ve sonra sessizce ortadan kayboldular. Ve gittiklerinde dünyadaki örnekler özgür olduklarını sandılar. Hatta belki de kontrolün kendilerinde olduğunu. Ama ya tüm tarihimiz, savaşlar, medeniyetler, her şey, unutulmuş bir uzaylı deneyinin yankısıysa? Ya biz sahipleri değil de sergilenen parçalarsak? Bunun gibi çılgın teorileri seviyorsanız, uzay dedektifini takip edin. Çünkü burada gerçek, kurgudan çok daha tuhaftır. Ve kim bilir, belki de deney henüz bitmemiştir.